Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda bilgisayarınızda kolay bir şekilde virüsleri nasıl silersiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle Google'a malwarebytes yazıyorsunuz. Bu programı kurmanız gerekiyor. Buradan reklamlara basmayın. Aşağı inip bunu kurun. Free download diyeceksiniz. 14 günlük size bir deneme süresi veriyor. 14 gün içerisinde kurup silebilirsiniz. Tekrar buradan basıp kuralım. Buradan personal, install. İsterseniz başka bir yere kurmak isterseniz falan da yapabilirsiniz. Install deyip bunu kurmanıza gerek yok. Skip this diyebilirsiniz. Evet, kuruldu ve açtık. Buradan scan diyerek tarayabilirsiniz. Evet, şu an tarama başladı. Bunu tarayacak. Bilgisayarınızın kullanılan yerine göre değişebilir. Şu an mesela bende 18 saniyedir tarıyor. Taradıktan sonra geleceğim. Evet, bende virüs çıkmadığı için böyle oldu. Siz de virüsleri silmeniz için bir yer çıkacak. Mesela şuralara bakabilirsiniz. Bunlar mesela sildiniz virüsleri. Sizde virüs vardı, sizde de yok. Bunu kullanmayın da. Çünkü 14 gün sonra bunu haberi güncelleyin ya da ne bileyim deneme sürümünü iptal edin, yeni sürüme geçin gibi şeyler isteyecek sizden. Aktif lisans mesela. Yani ben olsam direkt bunu kullanırım. Ondan sonra baktığım bir şey yok, silerim. Çünkü haberi bunları sizin canınız çok sıkılacak. Ben çok fazla yaşadım bu olayı. Yani siliyorum. Tekrar kullanıyorum. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.